Tüm ikiyüzlülüklerine karşı, Filistin'e karşı insan haklarını ihlal ediyorsunuz. İsrail'e karşı saldırıyı durdurun çağrısı yapıyorlar. Bu ikiyüzlülerin en büyüğü terörist İsrail'in ve Siyonizmin uşağı olan A B D, Irak ve Suriye'de olduğu gibi Filistin'de de kirli hesaplar peşindedir. A B D Dışişleri Bakanı eli kanlı Antony Blinken, A B D'nin Filistin planlarını açıklayarak Gazze'ye Filistin yöne-, Gazze'yi Filistin'in yönetmeyeceğini ve A B D askerlerinin dahil olduğu çok uluslu kontrol gücünün oluşturulması gerektiğini söylemektedirler.
Line in. Bluetooth connected.
Sadece A B D Bakanı değil, ayrıca bir Yahudi olarak buradayım diyen ve terörist İsrail'in zulmüne ortaklığı açıkça ifade eden eli kanlı Blinken beş Kasım'da Türkiye'yi ziyaret edecektir. Unutulmamalı ki Türkiye'miz tüm mevcudiyeti ve şanıyla asırlarca mazlumların ve Müslümanların yanında olduğu gibi bugün de Filistinlilerin yanındadır. Her zaman mazlumların yuvası olan ve toprakları şehit kanlarıyla sulanmış ülkemizde katilleri, teröristleri ve işbirlikçileri istemiyoruz. Siyonist İsrail uşağı A B D ile barış, adalet kelimelerinin yan yana gelmesi mümkün değildir. Söz söylemek gereksizdir. Bu katiller sözden değil, ancak güçten anlarlar.
Bluetooth disconnected.
Milli görüş olarak, milli gençlik olarak Filistin'deki kardeşlerimizin acısıyla yüreği yanan yeri olan tüm Müslümanlarla birlikte nöbetteyiz.
Bluetooth connected.
Buradan Müslüman ülkelerin hükümetlerine de sesleniyoruz. İşgalci İsrail'le işbirliğimiz izzetsizdir. İsrail ile topraklarda olduğu müddetçe bu coğrafyaya barış gelmeyecektir. Müslüman idareciler İsrail'le ilişkiyi ikbal meselesi olarak gördükleri müddetçe zalimlere karşı tek bir cesur adım atılamayacaktır. Alemlerin Rabbine hamdolsun ki biz Birleşmiş Milletler'den medet ummuyoruz. Alemlerin Rabbine hamdolsun ki biz NATO'dan medet ummuyoruz.